İş toplantıları. Kimi için karmaşa, kimi için sadece bir Honor dört yüz. Berkan ve BerkanT kardeşler şu an aynı toplantıdalar. Ama sanki aynı toplantıda değil gibiler. Berkan gayet sakinken BerkanT için işler pek yolunda gitmiyor gibi. Berkan Honor dört yüzün gelişmiş yapay zekası sayesinde toplantı notlarını zahmetsiz ve eksiksiz halletti. BerkanT ise birkaç gün bu toplantının etkisinden kurtulamayacak gibi. Ah be BerkanT, keşke sen de bir Honor dört yüz alsaydın.